Herkese merhaba. Normalde bu kanalda abim Nihat'ı görmeye alışkınsınız. Ama bir günlük ben el yapmak istedim kanala. Hep merak etmişimdir YouTube nasıl, nasıl video çekilir, nasıl editlenir. Gerçi editi yine ben yapmayacağım. Ben Baki. Kanalın sahibinin kardeşiyim. Bugün neredeyiz? Normalde biliyorsunuz abim böyle uzak doğuyu, köyleri, kasabaları, dağları, daha kültürel gezileri yapmayı seven biridir. Ben ise tam tersi. Bugün İtalya Milano'dayız. Şimdi ben burada size outlet'i göstermek istiyorum. Serravalle Outlet, Avrupa'nın en büyük, en uygun outletlerinden biri. Buraya iki tür ulaşım var. Birincisi araba kiralayıp Milano'dan yaklaşık 1 saat sürüyor. 1 saat 10 dakika, 15 dakika sürüyor Milano'dan. Şöyle bir araba kiraladık. Hyundai i10 kiraladık. İkincisi de toplu ulaşım. Otobüslerle gelebilirsiniz. Kişi başı git gel Serravalle Outlet'i 25 euro. Şimdi bugün ayın 2 Ekim 2025. Kur 49. 1 euro 49 TL. Onunla buraya bir yere kurgucu yazabilirsen ona göre hesaplamalar yapılır. Arabayı kiralarken mutlaka mutlaka önceden kiralayın. Biz Booking üzerinden kiraladık. Bir gün öncesinde kiraladık. Loc Auto diye bir firmadan kiraladım. Çok araştırdım ve güvenilir olduğunu buldum ve fiyat olarak da daha uygun. 2 günlük araç için 140 euro mu ne ödedim tam hatırlamıyorum. O yüzden Booking veya Skyscanner onları araştırabilirsiniz. Şimdi ben buradan size fiyat karşılaştırması, daha doğrusu Türkiye'deki fiyatları söylemeyeceğim. Hepsini değil en azından. Buradaki fiyatları göstereceğim. Eşim ve bebeğimle geldim ben, alışverişleri yapacağız. Şöyle girişimizi yapalım. Burası girişimiz. Şimdi bizim bulunduğumuz outlet burası. Bayağı büyük. Bu alanı gezdikten sonra şurada bir üst geçit var. Buradan karşıyı da mutlaka gezin. Birçoğu burayı unutabiliyor veya atlayabiliyor. Şimdi girişimizi yapalım.
Şimdi Samsonite'deyiz. 188 euro. Bu biraz pahalıymış. Biz bir yarım saattir buradayız. Birkaç valiz beğendik. Fiyatları da uygun. Öncelikle şunu göstereyim ben. 140 euro. Yanlış hatırlamıyorsam 81 litre.
Türkiye'de 68 litreliği 8829 lira.
Bir ikincisi bu değil. Hangisini beğenmiştik biz? 125 euro. 39 litre. Yine şöyle bir valiz. 39 litre. 145 euro. 132 euro. 34,5 litre. Bunun fiyatı ise 209 euro. %12'de tax free alınacak. Onu da unutmamak lazım. Şimdi ben aslında iş için bir çanta da bakıyorum ama bunun fiyatı 100 euro. Şimdi bir merak edilen mağazada Columbia. Buy one get the second one half price. Bir tane alırsan ikincisi yarı fiyatına. Bu 45 euro. Yani bu masadaki her şey. İkincisi %50'ye denk geliyor. Sanırsam alacağım. 52 euro. Şimdi o yeşili aldım. Şimdi burada böyle bir olay var. Tax free almak istiyorsanız bir mağazadan en az 70 euroluk alışveriş yapmanız lazım. Yani 69 euroluk alışveriş yaptığınızda tax free alamıyorsunuz %12 vergiye. Bunun için mecbur 70 euroyu doldurmam gerekiyordu. Almış olduğum yeşil 59 euroydu. 11 euroluk daha bir şey almam gerekiyordu. Ben de 20 euroya böyle bir kazak buldum. Böyle bir Jordan eşortman değil bu, biraz pantolon gibi ama 130'dan 90 euroya düşmüş. Burada Jordan'lar var. Hemen fiyatına bakalım. 42 euro, 60 eurodan düşmüş. Air Jordan'ların eşortmanları 110'dan 75 euroya düşmüş.
125'ten 85 euroya düşmüş. 55 euro. Mesela şöyle klasik bir tişört diyeceğim ama fiyatı 17 euro. Mesela 200'den 140 euroya düşmüş. Fikir olması amacıyla paylaşıyorum bunları. Hani biz sadece bir tane ayakkabı aldık bebeğimiz için. 125 euroya düşmüş. 55 euro. Şu mesela 45 euro. Ki bazı ürünlerde %30 hatta %50'ye kadar indirim olan ürünler var. Şimdi bebeğimiz için ayakkabı bakmaya geldik Nike'a. Bu gördüğünüz model 20.99, 21 euro. Büyük ihtimal bunu beyaza alacağız. Şöyle bir modelimiz var. 55 euro. Şimdi Adidas'a geldik. Aslında Adidas'ı çok sevmem, çok tercih etmem ama birkaç görüntü almak için geldim. Birkenstock çocuklu aileler için. Normal fiyatı 50 euro, 35'e düşmüş. 55'ten 38,5'a. Klasik modelleri 50'den 35'e. Ben ayakkabılarını ilk defa görüyorum. 170'ten 119'a düşmüş. Böyle klasik severler için. 180'den 125'e düşmüş. Şimdi şöyle internetten baktığımızda bu model Türkiye'de yaklaşık 9000 TL, bu modelde 6-7000 TL olduğunu gördük. Şimdi biz bunların ikisini buradan toplamda 8233 TL'ye aldık. 168 Euro'nun karşılığı. Bir de %12 tax free alacağız. Yani bu da yaklaşık 20 euro yapıyor. Yani bunlar bize 8200'e falan denk geldi. Şimdi burası anne bebek bakım odası.
İçerisinde biberonları ısıtıp soğutmak için makine hazır. Ve şöyle bebeğinizin vakit geçirmesi için bir oyun alanı mevcut. Biz çok beğendik. Bir bebekli aile olarak. Şimdi bence en çok merak edilen markalardan biridir North Face. Hemen ilk girdiğimizde göze çarpan bu mont. Şurada gördüğünüz gibi orijinal fiyatı 270 euro. Ancak outlet'te 189 euro. Şöyle bir modelimiz var. 350'den 245'e düşmüş. Gözüme çarptıkça sizlere göstereceğim. 170'ten 119'a düşmüş. Ki bence çok iyi bir fiyat. Büyük ihtimal buralardan bir şey alırız. Ayakkabılara bakalım. Şu model 100 euroya düşmüş. Bu modelimiz 69.60. Şimdi North Face'in klasik modeli. Bunu almaya karar verdim. Normal fiyatı 60 euro. Outlet fiyatı 42 euro. Eşim için de bir de şöyle bir model beğendik. Bunun da fiyatı 85'ten 59 euroya iniyor. Şimdi North Face'ten çıktık. İki parça aldık. Toplamda 101 euro yaptı. Bu da şu anki kurla 4950 TL yapıyor. Şimdi burada yurt dışında alışveriş yaparken tax free, yani vergi muafiyetinden dolayı vergiyi size iade ödüyorlar. Giyimdeki vergi oranı %12 olduğunu öğrendim. Bu da yaklaşık 588-590 TL yapıyor. Yani North Face'ten yapmış olduğumuz alışverişin üstüne, yani 4950 TL'den 588 TL'sini havalimanında geri alıyoruz. Şimdi size burada alışveriş yaparken bildiriyorsunuz. Diyorsunuz ki tax free istiyorum. Size bir evrak düzenliyorlar. Evrağı düzenledikten sonra tabii pasaportunuz yanınızda olacak, yoksa düzenlemeyi yapmıyorlar. Sonra ülkenize, Türkiye'ye geri dönerken havalimanında tax free yerleri oluyor. Gidiyorsunuz oraya, başvuru yapıyorsunuz. Bazen ürünleri görmek istiyorlar. O yüzden check-in yapmadan önce bu işlemleri gerçekleştirin. Gidiyorsunuz, size mağaza alışverişi yaptığınız yer bir zarf veriyor. O zarfı teslim ediyorsunuz. İster cash, nakit olarak geri alabiliyorsunuz tax free'nizi veya kredi kartınıza iade yaptırabiliyorsunuz. Telefon almaya gittim, iPhone. O yüzden videoyu çekemedim. Kapanış videosu da çekemedim dolayısıyla.
Bir kısa bir kapanış videosu çekmek istedim. Kapanış videosunu da İtalya Milano'dan değil, abimin evinden yapmak istedim. Şimdi haberi yok. Telefon aldım demişken, şimdi telefonu ben alırken kendi telefonumla takas yapmak istedim. Eski telefonum 11 Pro 110 euro teklifte bulundular. Ancak değiştiremedim. Sebebi de şu, çok uzun vakit alır. Aktarım dendi. Büyük ihtimal değiştirmek, uğraşmak istemediler. Bu arada eve de girmekteyim. Evet, kanalın sahibi de burada.
Hoş gel.
Kapanış videosunu çekememiştik.
Hoş geldiniz.
Şimdi şöyle, 110 euro teklif ettiler eski telefonum 11 Pro'ya. Dediler ki aktarım süresi çok uzun sürer. Telefonum 64 GB'tı. 3-4 saat sürer dediler. Büyük ihtimal uğraşmak istemediler. Hani Avrupa'nın geneli mi böyle bilmiyorum ama İtalya'da böyle bir sorun yaşadım. O yüzden takasa girmedim ama aktarım 1 saat sürdü. 1 saat 5 dakika civarında sürdü. Büyük ihtimal uğraşmak istemediler. Ve çok kalabalıktı. Sonrasında sosyal medyada, Instagram'da şunu çok görüyordum. Açtırma parası, e-mail kayıt parası ödemek istemiyorsanız iPhone'dan bir belge alıyorsunuz. Eski e-mailinizi oraya ekliyorlar. Yeni e-maili de ekliyorlar. Telefon bozuk olduğundan dolayı telefon takas yapılmıştır dendiğinde E-Devlet üzerinden bu belgeyi yüklüyorsunuz ve açtırma kayıtından muaf sayılıyorsunuz. Bunu da denedim. O belgeyi de istedim. Vermediler.